Paytaxt salatı yapıyoruz. Tavuk göğsümü attım, haşlanıyor. İki tane de patates soydum, bir tane havuç. Bunları da tavuktan sonra atacağım. Haşlanacaklar. Bu da tavuğum haşlanıyor. Kefini aldım, artık az kaldı. Patatesim ve havucum pişene kadar tavuğu dirilteceğim. Burada yumurtalarım haşlanıyor. Burada patates ve havuç. Cidden kimin aklına gelmiş tavuğu böyle dirtelim de salata yapalım. Şu tavuğu yapana kadar akşam olmuş. Ben bir kabıma bunların hepsini böyle karıştıracağım. Derimi küp küp doğrayacağım. Atıyorum buna havucumu. Bir şey konuşmak istiyorum. Azerbaycanlı kadınlar hem mutfakta hem ev işlerinde hem güzellikte, yani kuaför olabilir, makyaj, tırnak, ne bileyim yani gün içerisinde bunları nasıl yetiştiriyorsunuz? Çünkü ben bu salatayı yapacağım <laughs> diye evde hiçbir şey yapmadım. Neyse, kökümü de böyle kare kare doğrayacağım. Tavuğumu atıyorum. Yumurtalarımı doğruyorum. Atıyorum. Ben malzemelere bakmadım. Biz neyi ne kadar yiyebiliriz diye bir düşündüm. Çok da yapmak istemedim. İki kişiyiz ama yine çok oluyor. Böyle yaptım. Bezelyemi yıkadım. Bizim biraz Rus salatamıza benziyor ama biz Rus salatasına yumurta koymuyoruz. Birincisi bu. İkincisi de bu patates, havuç ve işte bezelye falan karışık. Bizde bir konserve satılıyor. Hepsi hazır. Biz direkt onu alıp içine döküveriyoruz. Böyle uğraşmıyoruz. Kornişon turşum var. Birazcık da bundan doğrayacağım içine. Doğradım. Atıyorum. Dereotum var. Dereotumu da atıyorum. Böyle bir aşağıda kızlara sordum. Paytaxt salatı yapacağım. Hangi mayonez daha güzel olur diye. Onlar da dediler ki bu. Kullanalım. Ne kadar koymalıyım acaba? Hiçbir fikrim yok. Tuz ve acı biber koyacağım. Karabiber koyuyorum. Kayınvalidem bütün çeyizimi almış. O yüzden onun aldığı şeyleri kullanıyorum ve severek. Karıştırıyorum. Bütün günüm bu salatayı <laughs> yapmakla geçti. İstediğim gibi bir görüntü oluyor. Qəşəng eyledim, qəşəng. Tadına bakıyorum. Yemin ediyorum size rakip olacağım Azerbaycanlı kadınlar. Gerçekten güzel olmuş. Bakalım kocam akşam gelince beğenecek mi? Görüntüsü bu şekilde. Dolaba atıyorum, dinlenecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yaxşı ki varsınız. Hamınızın qadasını alaram.